Babacım bahçemizde maskeli birisi var, bir şeyler yapıyor, korkuyorum.
Ne diyorsun Arda, sen ciddi misin? Bahçemizde maskeli birisi var. Arkadaşlar bakayım. Allah kahretsin, bir şeyler yapıyor orada. Neyse arkadaşlar hemen silahımı alayım ve onun yanına gideyim arkadaşlar. Tehlikeli bir şeyler yapıyor olabilir. Bir makine yapmış. O arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler de beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakın video benim ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hadi bakalım hızlı olun. Arkadaşlar valla videoyu beğendirin. İnşallah annesi babası ölümsüz olur ve zengin olur diyorum arkadaşlar. Ve inşallah koronavirüse yakalanmaz arkadaşlar, koronavirüsüne. İnşallah amin diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin ve like atın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Hızlı olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız zaman arkadaşlar videolarımdan haberdar olabiliyorsunuz. Telefonunuza ve tabletlerinize bildirim geliyor.
Babacım ne olur.
Ya aşkım harbiden çok korkuyoruz biz, ne olacak?
Tamam tamam merak etmeyin. Hemen gidiyorum yanına. Arkaya sessizce yaklaşmam lazım. Maskeli birisi. Allah'ım yarabbim ben de korkar oldum ya. Bir makine yapıyor yoksa bu bir tehlikeli birisi olabilir mi? Allah'ım yarabbim. Şöyle bir yaklaşalım bakalım. Hey buraya bak lan, buraya bak. Arkanı dön ve maskeni çıkar.
Dur lan dur birader benim.
Sen kimsin lan? Çıkar lan maskeni.
Birader benim diyorum abicim, indir şu silahını lan.
Oğlum fakir sen manyak mısın lan? Ödümü mü patlatmaya çalışıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun oğlum sen bu saatte dışarıda benim bahçemde?
Birader ben geceden beri buradayım, bak bu makineyi yaptım kardeşim.
Ya fakir Allah'ını seversen beni uğraştırıyorsun kardeşim ya. Ya kesin çalışmıyor Allah. Allah ateş ettim.
Lan ne yapıyorsun manyak, ne yapıyorsun lan?
Tamam fakir sakin ol, koyarım gerisine gene. Al kardeşim bunu böyle koyarım, ne olacak?
Lan birader, lan oğlum manyak mısın? Benim lan bahçede ben vardım, sabahtan beri uğraşıyorum, bu makineyi yaptım.
E ne işe yarıyor kardeşim bu ki? Yine kesin boş bir şey değil mi?
Yok birader ne boş ya, gir o zaman boş bir şey mi görelim.
Ya harbiden mi?
Lan oğlum istediğin şeye dönüşebiliyorsun kardeşim.
Ya fakir Allah'ını seversen öyle saçmalık mı olur kardeşim ya? Git kafayı yemişsin sen oğlum. Sen bir bence kafa doktoruna görün fakir, ne dersin?
Lan oğlum git lan, yürü git, inanmıyorsan deneyelim kardeşim valla. Allah Allah ya, yalan borcum ne olacak kardeşim, Allah Allah, gel hadi.
İyi lan hadi bakalım deneyelim lan fakir. Hadi bakalım sen mi gireceğim, ben girmem, sen gir.
İyi lan ben giriyorum, ay kıyafetlerimi al. Birader beni tavuğa çevir, tavuğa.
Tavuğa mı çevireyim? <laughs> Arkadaşlar vallahi fakiri tavuğa çeviriyor beni. Tamam lan fakir, seni tavuğa çevireceğim. Hazır mısın?
Aynen öyle, oradaki butona basıyorsun.
Arkaya hiç inanmıyorum ama basalım bakalım arkaya. Hop Allah, ne oluyor lan? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Lan bu ne böyle? <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. <laughs>
Birader, birader lan gıt gıt gıdak yumurtam sıcak birader.
Fakir bu tipin ne oğlum böyle?
Yumurtam sıcak gıt gıt gıdak geldi yumurtama bak.
<laughs> Fakir gel kardeşim gel. Oğlum bu ne lan böyle, uçabiliyor musun bari?
Yok birader manyak mısın, nasıl uçayım, ben tavuk değilim ya.
Tavuksun şu an ama.
Oğlum olsun yine de uçamam yani, özel güçlerim yok ki.
İyi tamam hadi. Seni eski haline döndüreyim. İnandım sana.
Vay canına be birader, harbiden çalışıyor. Eski halime döndür lua beni lua birader hadi.
Tamam fakir tamam, döndürüyorum kardeşim. Hop şöyle arkadaşlar tavuk yanıyor. <laughs>
Birader sizinkilere haber verelim hadi kardeşim hadi.
İyi tamam hadi gidelim de bizimkilere haber verelim kardeşim ya. Yürü valla hepimiz bir şeye dönüşelim.
Aynen öyle birader, dev yapalım kendimize, hadi yürü yürü.
Arkaya hadi bakalım.
Demek yeni makine yaptınız oğlum. <laughs> Neyse arkadaşlar merhaba, ben Keko. <laughs> Gayrettepe'li Sado. La oğlum bunlar makine yapmış la. Şimdi onu patlatacağım ve artık dönüşemeyecekler. <laughs> Onları mutasyona uğratacağım. Aynen öyle oğlum. A bakayım sana la. Güm. <laughs> Çok iyi. Bir tane daha atacağım arkadaşlar. Oha, güm. <laughs> Çok iyi. Hadi bakalım. Sakın yorumlara Keko yani Gayrettepe'li Sado makineyi bozdu yazmayın la. <laughs>
Yemin ederim istediğin her şeye dönüşebiliyorsun.
Ya babacım Allah'ını seversen öyle saçmalık mı olur ya?
Ya aşkım harbiden sen bizi mi kandırıyorsun ya? Demek bizi kandırıyorsun ha, seni şakacı.
Ya yemin ederim kandırmıyorum. Hadi fakir gidelim gösterelim kardeşim ya. Bakın benimle gelin tamam mı? Hadi bakalım gidiyoruz hep beraber. Gelin benimle.
Birader hadi ya, inanmıyorlar gösterelim abicim işte, Allah Allah ne uğraşıyorsun?
Harbiden fakir ya, doğru diyorsun. Hadi bakalım, bakın makine burada. Nasıl ama?
Babacım inanılmaz. Vallahi billahi çok güzel olmuş.
Evet oğlum vallahi çok güzel.
Ya aşkım harbiden bu mu ya gerçekten? İyi o zaman ilk o zaman kimi dönüştürsün? İyi o zaman ilk başta bir oğlumu dönüştürsün. Hatta beni mi dönüştürsün?
Babacım beni dönüştürün ne olur.
Tamam tamam seni dönüştürelim. Hadi bakalım oğlum gel bakalım buraya. Ne olmak istersin bakalım söyle. He? Ne olmak istersin?
Babacım ben inek olacağım. Mü.
İyi tamam hadi seni inek yapıyoruz arkaya. Şöyle hop hadi bakalım.
Birader bu ne böyle, bu kime dönüştü?
Gel buraya, yiyeceğim seni, yiyeceğim, gel buraya.
Allah beni ısırıyor. Vampire dönüştü bu. Olamaz. Fakir kaç kardeşim kaç.
Ya oğlum ne yapıyorsun sen ya? Bizi mi kandırıyorsun? Aa, ne yapıyorsun oğlum? Aa dönüş.
Gelin buraya, sizleri yiyeceğiz.
Evet gelin buraya, yiyeceğiz.
Lan fakir ne oluyor lan?
Ne bileyim birader ya, yemin ederim makine böyle olmaması lazım.
Oğlum sen manyak mısın? Vampire dönüştü bunlar. Oradalar şu an. Sevgilimle Arda. İkisi de vampir oldu oğlum. Bizi ısırırlarsa biz de dönüşürüz.
Lan birader harbiden mi diyorsun?
Lan görmüyor musun işte fakir? Gel bakalım onlarla konuşmayı deneyeceğim. Hey buraya bakın.
Gel buraya, yiyeceğim seni.
Gel buraya aşkım, gel buraya, yiyeceğim.
Allah olamaz arkadaşlar. Fakir kaç. Kaç kardeşim kaç. Arkaya kaç, kurtar kendini. Oo şöyle evin içine saklandım arkaya, yukarı katı çıkmam lazım hemen. Buraya kapatmam lazım. Buraya kapatmam lazım kendimi. Lan ne oluyor, ben de mi dönüşüyorum yoksa arkadaşlar? Daha yeni sanki yağmuru gördüm. Allah'ım yarabbim. Siz de mi gördünüz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hadi bakalım fakir yukarı gel.
Geldim birader geldim. Birader ne yapacağız?
Bilmiyorum fakir. Bilmiyorum kardeşim. Şu anda aşağıdalar ve ikisi de vampir oldu. Lan bizi de ısırırlarsa biz de oluruz yemin ederim.
Oğlum oğlum bak dikkatli ol ne olur.
Fakir tamam da kardeşim nasıl olacak?
Birader vurmamız lazım onları, silah var mı?
Hayır lan ne vurması? Kafayı mı yedin oğlum sen? Bak seni öldürürüm vallahi fakir. Hep senin yüzünden oldu oğlum zaten bunlar. Senin saçma sapan makinenin yüzünden oldu kardeşim. Şimdi bu durumu düzeltiyorsun.
Birader ben nasıl düzelteyim?
Ne yapıyorsan yap bilmiyorum kardeşim.
Bütün malzemeler oldu birader. Birisi buna bir şeyler yapmış olmalı.
Ya arkadaşlar kim ne yaptı bu makineye, bir şeyler mi oldu? Yorumlara yazın Ya. Of ya. Fakir ne yapacağız?
Panzehir. Birader bunlar panzehir. Bunları onlara atman lazım.
Ya fakir saçmalama oğlum ya. Emin misin panzehir olacağına?
Evet birader, yeşil bir tane böyle duman çıkacak ve onun içinde kaldıkları zaman dönüşecekler, düzelecekler.
İyi fakir. Hadi gel kardeşim, beraber yapacağız bu işi, tamam mı? Sen önden gidiyorsun, dikkatlerini dağıtıyorsun.
Tamam birader tamam. Hadi gidelim abicim hadi, ama dikkatli ol tamam mı?
Tamam fakir tamam, hiç merak etme, gel benimle, gel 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 gel. Dediğim gibi fakir, hadi kardeşim önden git, arkandan geleceğim.
İyi birader bak, eğer beni de ısırırsa beni de kurtar tamam mı?
Merak etme fakir, kurtaracağım, hadi kardeşim.
Hey buraya bakın, gelin de beni yiyin hadi gelin.
Gel buraya, yiyeceğiz seni, gel buraya gel.
Gel bakalım buraya gel.
Ah yapmayın fakir, dikkatli ol.
Birader birader aa, beni de ısırdılar aa.
Arkadaşlar olamaz. Şunlara bakın. Fakir de Arda da sevgilim de görücü bir vampire dönüştü. Olamaz. Aa!
Gel buraya birader, gel buraya, yiyeceğiz.
Aynen öyle, gel buraya babacım gel.
Hayır, hayır, sizi dönüştüreceğim eski halinize. Hiç merak etmeyin. Alın size bunları. Alın. Gelin dumanın içine girmeniz lazım. Evet arkaya Arda girdi. Arda girdi. Öbürleri de sokacağız. Hadi bakalım arkaya. Ben de girdim ama olsun. Şu anda arkaya bilmiyorum ne oluyor. Kim geliyor üzerime? Ah gelmeyin. Gelmeyin. Gelmeyin diyorum size. Gelmeyin.
Babacım neden kaçıyorsun bizden?
Aynen öyle birader, delirdin mi ya?
Ya aşkım harbiden sana bir şeyler oluyor ya.
Asıl size bir şeyler oluyor. Siz kafayı mı yediniz oğlum? Allah'ım yarabbim arkadaşlar, neler gördüm ben daha yeni. Arkadaşlar size var ya anlatsam inanmazsınız.
Ya aşkım ne oldu ya? <laughs> En son Arda'yı yani inek yapacaksın. Ne oldu ki? Hayır ya sen kafayı yemişsin.
Ya bence siz yemişsiniz kafayı. Ben kafayı yemedim.
Birader merak etme, olanları ben biliyorum, aklımda.
Babacım ne olmuş ne diyorsunuz ya?
Ya aşkım harbiden ya siz kafayı yemişsiniz fakirle.
Hayır ben hatırlıyorum birader, ben yeni oldum ya.
Evet fakir ya, senin yeni de ya olanları anlatayım mı size, inanmazsınız ama.
Babacım vallahi billahi anlat.
Ya birader bence anlatma, yoksa onlar da inanmaz.
Ya aşkım ya sizin bu hikayenize hasta oluyorum gerçekten. <laughs>
La oğlum bunlar nasıl dönüşüyor la böyle? <laughs> Oğlum ben bunları vampire çevirmemiş miydim la? Allah Allah. Merhaba ben Gayrettepe'li Sado. Mokali mokali. Neyse şimdi yapacağımı izleyin bakalım. <laughs> El- Elimdeki gördüğünüz gibi sis bombaların yanına atacağım oğlum. Hadi bakayım. Sakın yorumlara yazmayın la. Alın bakalım. Hop bunu da alın. Hop.
Ne oluyor lan, ne oluyor? Ne oluyor?
Allah kaç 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 kaç.
<coughs> Arkadaşlar neredesiniz? Göremiyorum.
Birader. <laughs>
Babacım. <coughs> Babacım.
Merak etmeyin çocuklar. Bakın dediğim gibi bu bir tuzaktı. O makineyi de şu an buraya siz satan kişi o makineyi yaptı ve bizler vampire çevirdi. Daha yeni siz vampirdiniz.
Evet babacım hatırlamaya başladım.
Ya aşkım harbiden mi ya? Evet ben de hatırladım. Galiba ben fakire sırmıştım.
Aynen öyle, beni ısırdın manyak.
Ah tamam tamam merak etmeyin. Bu durumdan sizi kurtardım ve artık bu makineyi imha etme vakti geldi. Hemen şu bombaları döşeyelim ve makineyi imha edelim arkadaşlar vallahi. Bunun başka çaresi kalmadı.
Oh be birader, en iyisi.
Babacım üç iki bir boom.
Evet oğlum. Arkadaşlar videomuzda sonuna gelelim yani sizler video ben sizin sağda solda çıkan iki tane video tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar.
Sağda solda çıkan iki tane videoyu tıklayın ve diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, İnşallah da sağda solda çıkan iki videoyu tıklayanların annesi babası ölmüş olur ve zengin olur arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı olun valla. İnşallah koronavirüsüne kapmaz diyorum arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki tane videoyu tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepiniz hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bildirimleri açın. Bay bay.